Hepinize merhaba arkadaşlar. Ali Kaan tekrardan burada ve bugün sizlerle beraber yeni bir oyun oynayacağız ve hav- havalı pantolon macerası diye bir şey. Yani Fancy Pants diye bir oyun. Bu bize de bir, bir e, old flash oyunuymuş galiba. E, tam iki üç diye iler ilerliyor. Bugün ise sizinle beraber e, Fancy Pants adlı bu oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet. Yön tuşlarıyla e, şey yapabiliyorum. E, yürüyebiliyorum. S ile zıplayabiliyorum. Tamam, bunu öğrenmem iyi oldu. İyi oldu bunu öğrenmem. Neyse. E, e, Options'a bakalım. Şimdi ilk olarak bir Options'a bakmadan olmaz. Pants color. Ne? A, mavi. He, mavi pantolon. Bir dakika. Mavi, mavi pantolon iyi olabilir. Yeşil yok. Kırmızı belki. Turuncu. Mavi olsun ya bizim karakter. Pekala, o zaman hadi start the game. Nedense insanlar bu oyunu da sevmiş bu arada. Üstüne mi zıplayacağım şimdi? Yani şöyle. Ee, ee, şöyle gidelim. Neden durduğum hakkında bir fikrim yok. Ben size üstüne zıplayabiliyor muyum? Mario gibi. Aa, hakikaten Mario gibi üstüne zıplayabiliyorum. Ne kadar güzel. Hadi hayırlısı ve eğlenceli gibi gözüküyor. Oy, oy, oy. Abi tak takla makla atabiliyoruz, mükemmel. Abi mükemmel, bu oyun güzelmiş. Aa, şunlarla falan can alıyormuş.
Ay. Sonic gibi ezilme varmış. Hayda. Bir saniye. Heh. Heh, tamam. Çıkmayı başardım sonunda. Animasyonlar falan iyi yapılmış bu arada. Emek var. Şuraya bakalım. Aa. Pekala. Bu ne? Aa, maymun aldım. Ne yapıyorsun ya? Şöyle. Şöyle. Bakalım. Bakalım burada ne var? Tamam. Ee, hop. Şey diyeceğim. Biz böyle yukarıya kadar gidiyoruz. Gökdelene mi geldik ya? Gökdelene mi geldik? Nereye geldik?
Allah Allah. Ya bir de yes, başardım. Sen nereden geldin? Kimde? Easy boy. Easy boy. Aha. Nereye zıpladık acaba? Aa. Her yer renkli oldu. Hop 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 hop. Ne oluyor be? Aa. Gizli kapı buldum. Aa bu şey. Oho. Aa. Abi bu bildiğin Pizza Tower. Yemin ederim Pizza Tower'a benziyor. Bak hatta bu böyle duvarlarda gezmedi. Abi Pepino bunu yapamaz. Ancak fake Pepino bunu yapabilir. Nereye geldi? Öldü mü? Aa. Tamam güzel.
Oy, ikisini birden hallettim. Abi onlar ne? Şöyle. Şöyle. Şu ne? Beware Angry Penguin mi? Aa, ne oluyor? Aa, boss. Aa. Aa, yemin ederim boss. Aa. Yalnız müzik güzelmiş. Aa. Tamam, böyle böyle yapa yapa pengueni yeneceğim. Yendim. Ne oldu? Evet. Birinci dünyayı tamamladın. Devam edecek. Menü. Aa. Oyun bu kadar mıydı? Aa. Aa, oyun bu kadarmış. Level select World bir. Level üçe bakayım. He. Yok, tamam. Tamam.
Ee, neyse. Ee, abi video ama kısa sürdü. E, tamam kısa olmasını isterim de yani o kadar değil. Neyse. Bu, e, sonraki bölümlerde iki ve üçü de oynarım herhalde. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu videodan bu kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen abone, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, dilenmiyorum bu arada yani. Yanlış anlamayın. Neyse. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.